Merhaba arkadaşlar, ben Umut Can Yılmaz. Bugün size alanların alacağı veri türlerini anlatacağım. Öncelikle oluşturduğumuz her tabloda her alanın özellikleri vardır. Bu özellikler alanın karakteristiğini ve davranışını tanımlar. Alanların en önemli özelliği veri türüdür. Alanın veri türü bu alanda ne tip veriler depolanabileceğini belirler. Örneğin veri türü sayı ise bu alana yalnızca sayı girilebilir. Veri türü alanın birçok önemli niteliğini de belirler. Örneğin alanı ifadelerde nasıl kullanabileceğiniz, alan değerlerinin en büyük boyutu, alanın dizine alınıp alınmayacağı, alanda hangi biçimlerini kullanabileceği. Tanımımızı yaptıktan sonra veri türlerine geçebiliriz. Kısa metin. Alanda az yer tutacak veriler burada tutulur. İsim, soyisim, adres gibi üzerinde işlem yapılmayacak sayısal veriler de burada tutulabilir. Yeni alfabetik ve sayısal her türde bilgi girilebilen alan türüdür. En fazla 255 karakteri kapsar. Uzun metin, yani bir önceki sürümde not. Bir tablo alanı için metin türünün uzunluğu yetmiyorsa not türü kullanılır. Yani kısa metin yetmiyorsa uzun metini kullanabiliriz. 65.535 karaktere kadar bilgi girilebilir. Örneğin uzun konuşmalar, açıklamalar buraya girilmesi çok daha mantıklıdır. Hemen altındaki ise sayı. Üzerinde işlem yapılabilecek sayısal değerlerin girileceği alan türüdür. Alan boyutlarını belirlerken şu boyut türleri seçilebilir. Byte, tam sayı, uzun tam sayı, tek ve çift. Tarih ve saat, tarih ve saat türündeki bilgiler için tanımlanır. Başka hiçbir türde veri giremeyiz. Para birimi, parasal değerler için tanımlanır. Bu tür alanlara 15 basamak tam sayı, ondalık, tam sayı, ondalıktan sonra da 4 basamak bilgi girilebilir. Otomatik sayı, bu tür alanlardaki sayı değerleri girilen her kayıtta otomatik olarak atar. Yani girdiğimiz her kayıtta 1, 2, 3, 4 olarak kendiliğinden atar. Evet hayır, mantıksal alan türüdür. İki ihtimalli bilgiler için kullanılır. Örneğin disiplin cezası var yok, okula gitti gitmedi. OLE nesnesi, veri tabanında resim, ses, film gibi nesnelerin eklenmesi için kullanılır. Köprü ise internet üzerinden bağlantı kurulacak web adresleri girilecekse bunun için alan türü köprü tanımlanır. Bu alandaki bilgiye tıklandığında eğer internet bağlantısı varsa belirtilen web adresine gidilebilir. Evet arkadaşlar, veri türü hakkında bilmemiz gerekenler bunlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.